Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Alpaslan Yıldız'ı mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli grup başkan vekilimiz, değerli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok kıymetli il başkanları, ilçe başkanları, kentimizin dinamikleri, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu anlamlı güne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli katılımcılar, bugün bu güzel havada burada toplanmamızın nedeni belli. Hepimizin çocukluğunun, gençliğinin geçtiği bu güzel alanda, Yunuseli'nde, Yunuseli Havaalanı'ndayız. Buranın <clears throat> Bursa'ya çok önemli hizmetleri olmuştur. Bursa'nın stratejik açıdan en önemli noktalarından biridir. Buranın mevcut statüsünün korunmasını biz arzu ediyoruz. Mevcut statüsü, havaalanı statüsü korunursa bu vesileyle Yunuseli civarındaki yapı stoğu da korunmuş olacaktır. Her şeyin rant olduğu bir dönemde bırakın buralarda yeşil kalsın. Bakın Bursa'da örnekler çok. TOKİ gibi birçok örnek var. Bursa adeta beton kent olmaya doğru hızla ilerliyor. Oysa Bursa yeşil Bursa diye anılırdı. Bugün burada çok az kalan, çok güzide yerlerimizden bir tanesi, şehrin merkezinde stratejik önemi olan bir yerin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na devriyle beraber burada daha sonra düşünülmesi, planlanmasını dahi e, hayal etmek istemediğimiz bir takım yapılaşmanın olacağı aşikar. Bakın buna izin veremeyiz. Burası Bursalılarındır ve Bursalıların izni olmadan, müsaadesi olmadan böyle bir katliama izin veremeyiz, vermemeliyiz. Onun için burada toplandık. Öyle değil mi arkadaşlar? <clears throat> Sesimizi biraz daha gür çıkartalım. Alkışlarımız bütün Türkiye'den duyulsun. Sağ olun. Bütün Türkiye duysa da Bursa'yı yöneten yöneticiler kulaklarını tıkamış anlaşılan. İnşallah bugün bu sesler onların kulaklarını da açacaktır diye düşünüyorum. Bakın Yunuseli havaalanı statüsünde kalmalı. Buranın, bu çevrenin imar yoğunluğunun artmaması lazım. Bursa trafiği ortada. Hepimiz yaşıyoruz. Bu bölgeye beş bin on bin konut daha yapılması gibi bir plan varsa buna şiddetle karşı çıkıyoruz. Bursa trafiği zaten bunu kaldırmıyor. Ve bu stratejik öneme sahip dediğimiz bu noktanın bakın bir başka özelliği de bakın bir deprem afet, e, sel gibi durumlarda burası bir nefes alma yeridir. O bakımdan Bursa'nın bu önemli değerinin akademik odalarının da görüşleri doğrultusunda. Biz akademik odalarla da sürekli görüşüyoruz, temas halindeyiz. Daha önceki gün yine e, Mimarlar Odası Başkanımızı, yönetimini ve Jeoloji Mühendisleri Odası'nı, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanlarımızı ziyaret ettim. Ve çok olumlu istişarelerde bulunduk. Onlar da farklı düşünmüyorlar. Onlar da aynı fikirdeler. Şehri yönetenler, sadece siyasiler maalesef herkesin düşündüğünün tam tersi bir düşünce içindeler. O bakımdan çok da sözü uzatmak istemiyorum. Buranın korunmasını, havaalanı statüsünün korunmasını, eğer gerekiyorsa burada bir havacılık müzesi olabilir. Havacılıkla ilgili eğitim e, programları yapılabilir. Burasını kazandırabiliriz. Hatta örnekte bunlar önümüzdeki günlerde tartışılacak, konuşulacak ama biz bir fikir vermesi, bir Teknofest düzenlenebilir burada. Mesela İstanbul'da bir milyon iki yüz bin kişi izlemişti. En son Gaziantep'te yüz bin kişi katıldı. Bursa turizmine de katkı sağlayabilecek ve Bursa'ya nefes aldıracak, Bursa'nın tanıtımına faydası, faydalı olacak o kadar çok alternatifler var ki. Yeşil kalabilir kısacası. Evet, bu duygu ve düşüncelerle son söz olarak şunu söylüyorum, akıllarda kalsın. Bakın en son TOKİ Bursa'ya geldiğinde Doğan Bey çıktı ortaya. Evet, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Katılmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Alpaslan Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz.